Evet, evimizde robot terörü var. Hep çizgi film izliyoruz, hiç haber izleyemiyoruz. Sebebi de bu yavşik. Ama ben buna bir son vereceğim ve kanal değiştireceğim. Hoppa yaptım. Kanalımızı değiştirdim. Haber izleyeceğiz biz. Vector de bunu anlayışla karşılayacaktır. Bak yine haber. Vektörcüm kanal değiştirme babacım. Lütfen bak kanal değiştirme. Baba haber izleyecek bak. Ops. Baba haber izleyecek. Hiç bana bakmıyor ki. Dinlemiyor bak.
Görev yaptığı Gazi Osman Paşa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden çıkıp
Bak ya. He, otur haber izle. Bak gene. Vektörcüm bana bir bakar mısın? Bak ya. Vector bana bir bak babacım. Vector. Vector. Baba bak bak babaya bir bak bir.
Ben de hatırladım.
Vector. Bak sinirleniyorum ama.
Onun sözleri.
Vector. Baba
Baba cızık film aç.
Sözleri de yazarız.
bir kere onun ismi cızık film değil, çizgi film. Baba haber izlemek istiyor. Baba işten geldi, haber izleyecek.
Ya baba, haber izlemek istemiyorum, cızık film aç aç.
Çizgi film açmak yok bak. Buradan açacağız buradan. Ops, haberimizi açacağız. Haber izleyeceğiz. Tamam mı oğluşum? Baba haber izlemek istiyor.
Saygın Uçar hızla ameliyat
Bak değiştirme kanalı işte bak.
başarılı bir
Ya Vector. Bak vallahi kızıyorum ama bak.
Çocuklar,
Bak ya. Ya niye sen babanın penceresinden bakmıyorsun? Bak ya terbiyesize bak. Bak. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa bak. Kumandayı attı bak ne kadar ayıp. Bak ne kadar ayıp. Bak şu yaptığına bak. Tamam. Bak ben ne yapacağım? He, ben sana onu izleteceğim değil mi? Tamam. Bak şimdi ben ne yapacağım? Tamam çok güzel. Harikasın. Abi ekrana gel.
Merhaba DİJİ.
Çocuklar, bugün top oynamasanız
Abi televizyona bağlan.
Misket mi? Evet, hadi bizim hakarımız için.
Bağlantı sağlandı.
Teşekkür ederim. Bak ben ne yapacağım şimdi. Hayır. Hayır. Baba haber izleyecek. Değiştirelim. Şu. Heh. Baba haber izleyecek. Baba haber izleyecek. Bak sen hep kendi sinirlenme bak, sakin ol. Bak bir sakin ol. Baba haber izlemek istiyor. Tamam mı? Baba haber izleyecek. Sen babana da saygı duymak zorundasın. Bak geldim saat 8'den beri burada, sabah 8'den beri çizgi film izliyorum. Akşam 8 oldu bak neredeyse. Saat 17.30. Bak orada yazıyor 17.30. Lütfen.
Küserim ki ben de.
Bak hemen öyle küsüp gitmek yok. Bak hemen öyle küsüp gitmek yok. Bak ya. Ya Vector baba hiçbir şey izlemesin haber ama. Ya tamam gel gel. Gel tamam açıyorum al. Al açıyorum al ya al. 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 Açtım gel. Gel tamam gel. Açtım. Ya var ya yemin ediyorum resmen terör estiriyor ya. İyi ben de telefondan izlerim o zaman.